Dostlar selam kardeşim. Bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi güzel bir şekilde savaş sanatlarını atlayacağız One Man Squad bir şekilde. Atlamadan önce hemen birkaç bir şey söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi şu anda facecam yok. Sürekli facecam'ı kuruyorum, yani kamerayı kuruyorum. Tripod'dan yere düşüyor arkadaşlar. Bunun da sebebi işte o tripod'unun başlık kısmının kırık olması. Sürekli böyle yere düşüyor. Aslında kırık değil o. Yapışkan, yani yapışması lazım silikon tabancasıyla. Bu da şu an bende silikon tabancası yok. Bir dahaki videoyu onu tekrar kurmaya uğraşacağım ama şu an saat ekranda gördüğünüz gibi 2:22 geçiyor. 15 tatile girdiğimiz için videoları saat 2'de atıyorum artık. Hani 15 tatil bitene kadar. Ondan dolayı hızlı bir şekilde yetiştirmem lazım. Bu videoluk o yüzden facecam yok arkadaşlar. Diğer videoya yine facecam'ı kurmaya çalışacağım. Bayağı adam geliyor. Bayağı adam geliyor. Ben şu merdiveni alacağım abi. Şu an botlarla fightlamadım hiç. Botlarla fightlanmaz da zaten. Ya, botlara sıkmadım. Biraz vurdum ama. Ananı ya, mermim bitti. M16'yı alacağım. Onun da mermisi az.
Ben burada mermi buldum. Çatıda mı lan bu adam? Aynen çatıda. Dikkatini dağıtmak için bomba attım göstermesin diye bana bir. Tamam. Buraya geçtik, güzel. Göstersene. HS'yi yedim beynine kanka. Oğlum çekebilir mi lan oradan? Şuradan da biri geldi. Ya mal gibi burada niye yatıyorsun acaba? Anlamadım ki. A var mı bunda? A da yok. Ya şimdi şuradan oynayacağım. Arkamdaki ne alaka ki abi? Harbiden ben anlamıyorum ya. Sen de göstereceksen göster anasını satayım.
Dostlar bu şu an bu ses montajını ekliyorum ben. Kamera kaydında yani maalesef kayıt kapanmış. Normalde ses kaydımı diğer telefonumdan alıyordum. Onun da ses kaydı kapandığı için maalesef hani o da telefonun hafızası dolduğundan kapanmış. Çok fazla video denedim çünkü. Ondan hafızası dolmuş. O yüzden bu videonun yani burasından itibaren sessiz olacak.
Çatıda mı biri var lan?
Sadece gameplay olacak. Birkaç gün hani böyle sorunlarla uğraşıyorum falan filan, işte kasma derdi falan filan arkadaşlar.
Ha abi oha ya.
Fan aldıktan sonra inşallah kasma derdi gidecek ve güzel bir şekilde hani devam edeceğiz videolarımıza.
Aha.
Sıkıntı yok. Güzel bir şekilde arkadaşlar siz like'ınızı atın, videoyu izleyin. Videoyu izlemiyorsanız da hani böyle sessiz gameplay bazen sarmıyor çünkü. Sarmıyorsa bile like atıp videonun sonuna çekip like atmanız yeterlidir. Seviliyorsunuz arkadaşlar.